Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına ben niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu. Neyse arkadaşlar, herkes gönlündekine niyetlensin diyorum. Neyse halimiz o çıksın falımıza deyip ben sizinle gördüklerimi paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bu bir kolektif açılımı. Herkesle uyumlanabilir mi? Kolektif açılımı ne demektir? Tabii ki de uyan sizin olsun, uymayan evrenin diyerek niyetlenin. Ben gördüğüme rehberlikte bulunacağım. Hadi bakalım, güzel bir enerji olsun diyorum. Bizi doğru rehberlikle doğruya yönlendirsin niyetiyle kapattım. Güzel bir yolunuz olacak sizin. Aslında uzun zamandan beri ay ay şöyle oluyor Buket Hanım diyorlar, laftan lafa anlatıyor, çok haklısınız. Şimdi burada bir dilek var ve bu dileği geçmişten bu yana siz aslında hani e, zaten geçmişinizde olan bir dilekle ilgili bir mücadele durumu var ve bu, siz bu dileğe kavuşacaksınız. Ama şurada öyle bir iskelet gördüm, öyle bir yandırıyor ki yani burada bir sıkışmış maske var. E, ve M harfinden çok da güzel bir yerden haber geliniyor. Yani bir M harfinden gelen bir haberiniz var. Burada maskeler düşüyor. Onu görünce böyle ay dedim, hani hemen enerjisiyle aktardım. Şimdi e, gördü, ters duruyorlar arkadaşlar. Sizin etrafınızda bayağı maşallah böyle işlerini yapan gibi görünen ama işlerin iç dünyalarından <laughs> ortaya dökülmüşler. Ters duruyorlar yani amca işi ters yapıyor, e, yasa dışı yapıyor, e, işte ihlal ediyor kuralı. Babanız öyledir, bilmiyorum, abinizdir bu, ne bileyim patronunuzdur. Yani siz burada nasıl maalesef şu süreçle alakalı duyduk hep, göz yumduk, göz gözlerimizi kapadık dediler, böyle bazı itiraflar oldu hep acıyla alakalı diyorum. Bir nevi öyle bir şeylere göz yumulmuş arkadaşlar. Yani siz de buna şahit olup da e, bu insanların ters şeyler yaptığını ortaya çıkartan bir tarafsınız. Yanlış yapılıyor ve siz aslında burada ya yanlışa uymayarak baş çıkıyorsunuz burada. E, ya da yanlış yaptıklarını ortaya e, dökerek baş çıban başı sizsiniz, elebaşısınız. Anlatabildim mi? Karşı tarafın çıbanısınız ya. Çünkü onların aslında bayağı ters durduklarını ispiyonlayansınız mesela. Size ispiyoncu diyorlar. Çünkü dürüstsünüz. <laughs> Anlatabildim mi? Çünkü onların yapmış olduğu ihanete göz yummayacaksınız. Keza bunların arasında sizin hakkınız bile var yani. İnsan kendi hakkını niye yedirsin göz göre göre. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Bir topluluk var burada. Hepsi de çok eminler yalnız. dokuz rakamı da var. dokuz rakamı sizin için dokuz hafta olsun. Kimisi için bu Eylül'de yapılacak bir şeydir.
E, belki de bu konuştuğunuz konu Eylül'de gerçekleşecek bir şey. Düşünün nasıl biz Mart ayında biliyorduk, Nisan ayında, Mayıs ayında e, bazı durumlar olacağı netleşti tarihler olarak. Mesela onun gibi düşünün. Siz de diyorsunuz ki Eylül ayının on beşinde okullar açılacak. Net yani, kesin hani. Eylül ya bu dokuz o. Kimisi için bu Eylül dokuzdur. Konuşuyorsunuzdur. Diyeceksiniz ki Buket Hanım ya ta bu aylarda biz niye Eylül konuşalım arkadaş, sen bana bu haftamı anlatsana diyen var bazen haklı olarak. Ama bu mevzu öylesi bir mevzu işte. Siz belki de konuştuğunuz dokuzuncu ayda şunu şunu yapacağız dediğiniz bir yer burası aslında. Uzun vadeli planların konuşulduğu bir durumda olabilir. dokuz hafta olabilir tabii ki de. E, iki ay, iki buçuk, işte iki ay on gün. Hani Ramazan hesabının kurbana kadarki süreçmiş gibi. Bir dokuz rakamı olmuş. Sizin karşınızdaki insanlar kendilerinden çok da eminler. Bir ayaklarından tutulma durumları var. Bir büyük var. Bu, bu serseri mayın deriz ya biz. E, bu arkadaşlar biraz serseri mayın. Yani eğer ki karşılarındaki ayaklarını tutan insan olmasa siz karşı şuradasınız, siz teksiniz, geçmişe bağlı olan yerdesiniz. Şuradakilere bakın, bu insan burayı tutmasa bu ekip daha tehlikeli olur. Onu bir de tutuyorlar yani. Ee, belki de sizi tanıyan da bir kişi ya da avukattır. Orada bir resmiyet, aman bakın dikkat edin, suçlu pozisyona daha çok düşersiniz diyen bir resmi e, zihindir. Onları tutar, mantıkları tutuyordur ya da bilmiyorum ama duyguları serseri mayın bu insanların arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Mantıkları da tutabiliyorsa aferin onlara tabii ki de. Ama arkadaşlar böyle bir yüzleşme ortamınız, daha doğrusu sizin e, daha da <laughs> bazı gerçekleri duymanız gereken ortamlarınız olmuş. Ama bugün tüm çıplaklığıyla biliyorsunuz mevzuyu. Ve aklınızda birazcık da e, hep derim, Huni o insanın çılgınlığı, gözünün karalığı, enerjisinin yüksekliği, cesaretinin fazlalığıdır. İşte o huniyi bu sefer siz takıyorsunuz. Düşünün ki yapacağınız bir delilik arifesindesiniz. Ah şu bayram bir gelse diyorsunuz. Hani bir Ramazan ayında herkes sadece orucuyla değil de e, işte zihniyet olarak da yalanını yalana atmasın, hırsızı hırsızlığını yapmasın gibidir ya, arınmaktır. Aslında sadeleşmektir ya. Hani yoksunlukla e, o duyguyu aslında Rabb'a, hani Rabbime e, sığınmak, onu hissetmektir arkadaşlar. Ramazan ayının içeriğini biz sadece hadi saat kaçta ezan okunacak diyerek geçireceğimiz zamanlar halinde algılarız. Son zamanlarda algılandığını görürüz, kızarız gibi durumlar var ya. O sebepten dolayı bu öyle bir şey değil. Sizdeki de o.
Diyorsunuz ki ben bunun hani aslında öyle bir ortaya dökerim ki hadi bakalım bari hani kendi hak ettiği sonu siz vicdanınızdan biraz erteleyeceksiniz. Sadece erteleyeceksiniz arkadaşlar. Bazı sonlar değişmez. Bu insanın yaşayacağı şey bu. Siz ne kadar çok e, şey yaparsanız, vicdan yaparsanız yapın. O insanın e, hep diyorum ya ben de e, ilahi adalet er geç tecelli eder. Kim neyi yaptıysa aynısını yapacak, yaşayacaktır. O bunu yapmış bir kere yaşayacak yani bunun kaçarı yok. İki kişi arasında kalıyorsunuz siz. Önümüzdeki ay içerisinde tamamen iki kişi arasında kalacaksınız. Ee, ve de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Diyorum ki size on beş gün kadar beklemeniz gerekecek. Sizin bu iki kişinin arasında kaldığınız bir sürecinizle ilgili iki tarafı da dinleyin derim. İki tarafın da size vereceği akıllar var derim. Ee, ve de burada tamamen doğru yolu seçeceğiniz birazcık da hmm, diyorum ya, bence Ramazan'ın bitimini bekleyeceksiniz siz de hamle için. Tepenin üstünde yüzleşmiş insanlar görüyorum. Üç kişiler. Arkasındaki birini almış. Ee, bu işte Ramazan ayından sonra diyelim. Tamam mı? Bayram geçti. Artık işin resmiyeti de e, tarih olarak e, geldi zaten. Çok uzun bir şey yok. Bayrama kadar var olan bir, bir aylık bir döngü var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bu bir ayda e, sizin hayatınızda resmiyet olarak da döngünüz bitmiş. Ve de tabii ki de sizin e, ne diyelim ona? E, burada artık harekete geçme zamanı. Yani sizin de harekete geçmenizde herhangi bir tarihsel de e, sıkıntı yok. Bir düzlüktesiniz böyle. Yükün üstüne çıkmışsınız. Bunca sıkıntının e, artık sonuna geldik der gibisiniz. Maskeler sıkıştı demiştim ilk açarken. Burada çok maskeler var arkadaşlar. O yüzden de sizin Ramazan sonrasında maskeleri düşürdüğünüz, hakkınızı aldığınız, resmiyetten yana da hiç de e, acabalarınız da kalmaz. Çünkü tam zamanıydı dediği bir resmiyet tarihi var. İşte hani bir daha şu kadar beklenmesi gerekiyor. O kadar beklenmiş zaten. Hani artık daha da beklenmesine gerek kalmadı gibi olacak sonuçlar alacaksınız. Tabii ki de yaşadığınızı bilemiyorum ama işte hani şu kadar beklenirse şu mayalanır. Tabii o kadar oldu. E o zaman mayalanmıştır bu. Hani gibi düşünülebilir. Dolayısıyla sizin konunuzla ilgili beklenilecek kadar süre beklenilmiş.
Bir kız balinayı seviyorsunuz maşallah arkadaşlar, gerçekten bir balinayı e, alnından okşadığınızı görüyorum. Güzel kısmetlerinizin olduğu anlamına gelir bu da. E, bu kısmetlerle alakalı da kazançlarınız söz konusu ve de arkadaşlar iki kişisiniz. Bence sizin yanınızda bir kişi iş ortağınızdır. Belki de avukatınızdır, bilmiyorum. Çünkü Mayıs ayında şöyle bakacaksınız olaya. Ne oldu bak nasıl nerelere geldik gördün mü? Hani ne kadar da hallettik meseleyi, aferin bize. Bundan sonra karada ölüm yok bize. Hani yaşasın karı koca, biz o sıkıntılı süreçleri atlattık. Sabrettik, atlattık ama hak yerini buldu. Aferin bize. Böyle bir enerjiniz var. Aşağıda kaynayan kazanınız var. Şimdi ne olursa olsun artık burada nazar olarak gördüğüm bir enerji olmasa da Felak Nas İnşirah surelerini tavsiye ederim. Çünkü çok ya göz önünde bir insansınız ya şimdi hani mahallenin muhtarısınızdır. Herkes bilir sizi, tanır sizi gibi. Yani yılların köklü İstanbul'da mesela işte bir semtteyim ben. Bu semtte herkes köklü. yirmi yıllık, yirmi beş yıllık köklü. Buraya geldi, burada doğdum, buraya evlendim gibi. Hani bir kök durumu var. Yani sizin de ya da işte babadan geçen toruna, torundan, dededen gelen bir ayakkabı markasısınız. Bir şeysiniz siz orada arkadaşlar. Bilirler yani sizin o olduğunuzu. Kuşak bilir, yedi düvel bilir hesabı. Bir e, durumunuz var. Dolayısıyla konuşulan bir tarafınızda çıkmış. Bunu da söylemeden edemeyeceğim gerçekten. E, dileklerinizi Mayıs sonrasında şuradaki iki tane insanın küçük kaldığını ve size nasıl deva, nasıl bakıyorlar gördünüz mü orada? Yani ben size şunu söylemek isterim. Sizin geçmişinizden gelen konularınızın artık sonlanma finish noktalarındasınız. Çok maskeler düşürmüşsünüz. Daha da düşüreceğiniz bir süreç ama maksimum ha bayrak elinizde zaten çok net. Bir deve hörgücü var. E, iş hayatınıza net. Kısmetli bir yapınız var arkadaşlar. Bu kısmetleri akıllı hamlelerle tepmiyorsunuz. Bir. İkincisi e, şunu da söylemek isterim. E, konuşulan bir aile yapınız var. Köklenecek. <laughs> Şimdi burada dallanmış budaklanmış bir aile yapısı görüyoruz. Sol tarafta karı koca kafa kafaya vermişler. İnsanlar böyle acabalarla böyle konuşuyorlar. Etrafınız sarılmış sarmalanmış. Yani ben bu insanla evlenir miyim? Ay öyle de bir güzel evlenirsin ki. Ay ben nasıl evi yerleştiririm? Çok da güzel imece var burada. İmece usulü sizi taşırlar, yerleştirirler, aklarlar, paklarlar. İmece usulü o düğün yapılır. Benim arkadaşlarım yaptı. Hiç akrabam yoktu. Yok, senin o arkadaşların Sülaleye değer yani bedeller, sen arkadaşlarına güven. Demek istediğim mevlüt yapacağım, yaparsın. Düğün olur mu? Nasıl olur? Sen burada imecesin. Yani herkese yardım etmişsin. İşte şimdi yardımları toplayacağın bir döngüdesin. Ee, çok altının gelir, çok insanın gelir. Hiçbir kimseye gitmedim ki ben ne yapacağım? O kadar yardımlar etmişsin ki sen aslında az bulmuşsun. Herkes gelir. Böylesi kalabalıklı bir ortamda kafa kafaya vermiş bir çift görüyorum. Hayatınıza yeni girecek birisi midir? Yoksa evladınız artık hadi anne ben evleniyorum mu der? Bunun cevabı yaşınıza göre, hayatınıza göre. Siz de ama burada bir imecelik var ki mükemmel maşallah. Severim böyle birbirlerine bağlı aileleri. Çok şükür onlardan ama en azından kendimden de biliyorum bunun güzelliğini. O yüzden e, birileri yardım edecek. Diyeceksiniz ki benim ailemle biz öyle bir düşmanız ki ya Buket sen de öyle bir salladın ki şimdi. Şimdi burada toplu arkadaşlıkların gelir yani dediğim gibi hani oradaki mesajı iyi doğru anlamak lazım. Güzel insanlar biriktirmişsin hayatında demektir bu da. Ya orada güzel bir imecelik var. Senin değildir, karşı tarafın eşinindir, vardır ama yani orada bunu söyleyebilirim net bir şekilde. Bunun dışında ailenle alakalı olan kısımda zaten bir beyaz bayrak, birileri fes etmiş hakkını, birileri pes etmiş, atmış, zeytin dalı uzatacak sana, sen merak etme. Birincisi küçükmüş, ikincisi daha büyükmüş, maddi anlamda alacakları söz konusu. Kariyer hayatın zaten ölü o kadar açık ki balinayı en son seviyordunuz yani, daha ne diyebilirim ki? Tabakta da gördüğüm balinanın sevdikten sonraki son zamanları. O yüzden arkadaşlar gayet güzel gördüğüm, kısmetli olduğunuzu bildiğim bir açılım yapmış oldum size. Ee, şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Sabahları ayrı, akşamları ayrı bir şekilde iki ayrı bakım yapmaktayım. Enerjinize çok teşekkür ederim. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Her biri bana acayip enerji vermekte. Zaten burada beslenmezsen hiçbir şekilde devam edemezsin. Ee, benim burada beslendiğim pozitif enerji sebebim, kaynağım sizler oluyorsunuz. Herkes gönlünün ekmeğini yesin diyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Neler yaşamaktasınız bilemem. Ee, maalesef insanoğlu çok sınanıyor. Hayat sınıyor arkadaşlar insanı. O ya da bu sebeple birileri e, niye bana geldi bu hastalık? Niye beni buldu bu yokluk? Niye ben bu acıyı yaşıyorum, bu kara sevdalık? Neyse artık hastalık. Yaşadığınız o ben niye dediğiniz şey sizin aslında e, almanız gereken dersler oralarda, seni bununla sınayacağım demiş Rabbim. Yazgıyı değiştirmek mümkün değil ama sonuç olarak arkadaşlar siz birileri yüzünden bir can acısı yaşadıysanız da şunu bilin. Sizin e, bedduanız o insanın yazgısını değiştirmez.
Çünkü Rabbim kim neyi yaşattı ise aynısını yaşamadan bu dünyadan göç yok. Yok. İlahi adalet evrende çalışıyor. Er geç kişi aynısını yaşayacak. Sen içini rahat tut. Boşu boşuna beddua etme ağzını. Ben şey diyorum. Ağzını bozma. Ağzını sakın o negatif enerjiye bulaştırma sakın. Çevremdeki insanlara da bunu derim. Lütfen ağzınızdan çıkan tüm pozitiflerin de size hayat olarak geri döneceğini bilin. Negatiflerin de döndüğünü bilin ama. O yüzden diyorum ki ilahi adalet evrende tecelli etmek üzere arkadaşlar, içinizi rahat tutun. Siz pozitif olun. Umutsuz kalmayın. Yarınlar öyle de güzel bir kapılar açılıyor ki ah diyorsun ya, hiç beklemezdim. İşte hayat sana beklemediğin yerde acıyı sunabildiyse beklemediğin yerde yüzünü güldürür. İnancın tam olsun. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.